Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hasta olduğum için okula gitmedim. Dedim zaten yatma avantajım var. Dedim niye video çekmeyeyim böyle bomboş yatacağıma. Video niye çekmeyeyim, zaten hastayım. Yatarak işte sizleri eğlendireyim dedim. Ve arkadaşlar bu kanalı PUBG kanalına dönüştürmeyi planlıyorum yani. Artık sadece PUBG içerikleri gelecek gibi Brawl Stars falan zaten bırakacağım. Sadece PUBG oynayacağım da diyebilirim. Ya Brawl Stars sonra gelir aslında, bilmiyorum ya. Bence şey yapalım arkadaşlar. PUBG kanalı full değil de. Of yanlış yerim. Lan öyle full PUBG kanalı değil de arkadaşlar. Yani yine de bir PUBG kanalına benzer bir şey olsun. Arkadaşlar ya ne diyoruz? Yani daha çok PUBG videoları gelsin. Bilmiyorum. Ne yapıyoruz? Tahmini süre 3. 12 oldu. 37'ymiş. Arkadaşlar bakın lan yürü git. Korkuyorum ben sizden. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada buraya hiç girmeyin ya benim gibi. Enayilik yapmayın ya. Tahmin süresi gelsin. İlk defa hızlı girdi. Helal olsun. Helal olsun. <coughs> Hastayım demiştim. Dün serum aldım. Elim acıyor. Bu video sizlerden 0 like. Yani bir like oldu çünkü kendi videoma like atarım tabii ki de. Doktor kontrol kim var? Bulutlardayım lakabım baba. Kim sen bana elma mı atıyorsun lan? Biri beni bıçak. Evet, o öyle satayım. Biz nasıl bu maça denk geldik? Bu soru olacak. Run. Dürü. Dürü dürü run. Dürü. Run. Dürü. Bunun kafasına headshot atacak. Ama ben direkt zaten her zamanki gibi etkinliğe bir selam çekeceğim. Go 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 go. Komik. Of of of, şu hareketlere bak bak. Köpek balığı kafalı vektör. Of, bakalım hemen. Buradayız. Bakın tabii oraya uçmamız gerekiyor etkinliğe.
Şu uçak keşke işaretlediğimiz yere gitse, bizde öyle gözükse. Daha güzel olabilir aslında ama yani böyle. Atla. Buradan oraya uçmak imkansıza yakın. Hadi uçuyor mu? Uçuyorum. Barışlaşmayacağım şu an. Uçuyorum, harbi uçuyorum. Harbi uçuyorum. Uçuyor. Kuş oldu uçuyor gökyüzüne. Uçtum. Geldim yuh. Bir de şöyle. Oo. 88 kişiyle birlikte benimle beraber indi. Herkes indi mi? Aga bekle, sakin. Ben buradan tam etkinliğin şuraya insem bile yeter. Abi acil silah bulmam gerek. Bana direkt silah çıkarsa. Kaç kaç. Birisi tam etkinliği atlamış şu. Aga. Tamam. Vektör oldum, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi. Aga. Sağlam olacak. Sağlam maç. Aga çok sağlam olacak. İki silahlı birbirlerinden kötü. Bu ne? Çok güzel. Efsane. Ses ses. Güzel. Abi enayi gibi oynadım desem. Of. Seri. Oyunuza bak. Ne ara öyle loot yaptın lan? Ya aga mermisini bitirmiş salak ya. Ya in şuradan. Aga biri gitti de. Adam bottu ya. Bot kestik. Zaten. Güzel. Al çek çek çek. 6x dürbün. Pompa da değil. Abi çok güzel. 6x dürbünüm var. Bakın 6x. Tum tum. O vektör benim ya.
4 oyuncu var bölgede. Bu da demek ki öldürdüğüm adamın lootu. Aynen. Aga. Uy. Uva. Bir dakika, bir dakika. Adam gördüm. Aga adam vardı ya. Arkadaşlar bakın. İçine geçti. On ya. Falan gibi. Aga korktum ya. Yes. Bölge takımımız 5. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. İlk yardımım. 66 kişi ne ara lan? Sofelice 6 kişi ne ara oldu? Hadi buradan gidelim. Tamam ya gidelim. Bismillah. Daha dün ölüyordum. Kaç kaç. Aga harbiden ölecektim ya. Çık şuradan. Çık tamam. Çok güzel tamam. 2 kilo aldık içeri.
Güzel. Ya kendisi ayak sesi mi? Başka adamın ayak sesi gibi duydum. Çok sinir bozucu. Tamam, devam edelim. Şu anda kutuplardayım. Arkadaşlar bakın şimdi. Dur bakayım. Yetişti biraz. Of. Adam yok ki. Ben şu an ben alana gidiyorum. Buradan böyle gideceğim. İleride ikisini selam çakacağım. Nereye gitsek bilmiyorum ya. Ya şu etkinliği yeniden yapmak çok istemiyorum. Kaç kişi olduğuna bakalım bu arada direkt. Daha demin ben motosikleti adam sandım. İnanılmaz. 3. Çıkıyoruz evet. Buradan şu şekilde bir takviye basalım. Buradan çıkalım. Çekmek güzeldi. Lakabım babam arabam yapar hala. 54 kişi kaldık aga, çok güzel. Adam. Oyunum kalktı ama öldü. Zaten grafik yeterince düşük aga. Kasmaya bir tablet almam gerek. Bu nasıl oldum? Vektör yakıyorsun ya. Hadi gidelim. Evet, üçüncü kilimizden alıp ilerliyoruz. Şimdi Ne oldu benim adamı? Kim öldürdü? Gerizek. Ya bak ya. Ya bana niye sıkıyor? Al işte. Artı 32. Seviye yapıyorlar. Ne diyeceğim ya? Aga yani 3 kişi. Bir kestim, devam ettim. Diğerini kesecektim. Zaten önden arkadan adam iki yerden sıktı. Canım yaraya düştü. Diğeri de arkadaki adam kesti. Yani çok garip şeyler oldu. Anlamıyorum ya. Yürüyeyim ya. Tatravalli gel. Evet, Ömer Asaf. Aga ya. Aga vallahi bıktım ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yani video kaç dakika? 14-15 dakika olacak. Yani az kalmış. Abi nasıl ya? Yemin ediyorum. Çok sinirliyim şu an ya. Ne yapabiliriz ki ya? Yapacağımız bir şey. Yapacak bir şey yok. Yok. Sen abone olmayacaksın. Boşuna video çektim de neyse. Eğlencesine çektim zaten. YouTube'a zaten eğlencesine başladım aslında. Hadi bakalım, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.